Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere yoğurtlu tavuk suyu çorbası yapacağım. Bu çorba annemin en çok sevdiğim çorbalarından bir tanesi. Bugün ben sizlere yapacağım. Az ve öz malzemeli, çok leziz bir çorba. İçine arpa şehriye de koyabilirsiniz, tel şehriye de koyabilirsiniz. Ama ben en çok arpa şehriyeli seviyorum. O zaman tavuk suyu çorbamızın yapımına geçelim. Terbiyeli tavuk suyu çorbası için gerekli malzemeler: 6 su bardağı tavuk suyu, 1 çay bardağı arpa şehriye, 3 çorba kaşığı yoğurt, 1 çorba kaşığı un, yarım limon suyu, karabiber ve tuz. Tencereyi ocağımın üzerine aldım. Tavuk suyumu yavaş yavaş tencereme döküyorum. Aslında biraz sıcak ama iyicene kaynaması lazım. Ocağımın altını yakıyorum. Şimdi iyicene kaynayana kadar bekliyorum. Tavuk suyum kaynadı. Şöyle altını kısıyorum. İçine arpa şehriyelerimi ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Arpa şehriyelerim yumuşayana kadar kaynatacağım. Ara sıra karıştırıyorum ki arpa şehriyelerim dibine yapışmasın. Terbiyesini hazırlayacağım şimdi. Yoğurdumu döküyorum. Unumu döküyorum. Limon suyumu ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Terbiyesi hazır. Şimdi çorbamı ekleyeceğim. Çorbamı kontrol ediyorum. Arpa şehriyelerim görmüş olduğunuz gibi şişmişler. Şimdi terbiyesini ekleyeceğim. Çorbam yoğurtlu bir çorba olduğu için kesilmemesi için öncelikle suyundan alacağım. Terbiyemi ilave edeceğim. Karıştırıyorum terbiyemi. Birazcık daha alıyorum. İyice ekleyin ki kesilme olmasın. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şimdi bir tel çırpıcı olsa daha iyi olacak. Şöyle terbiyemi şuraya koyuyorum. Tel çırpıcımı aldım, geldim. Şimdi terbiyemi ekliyorum. Yavaş yavaş çorbama ve çorbamı sürekli karıştıracağım. Şu taraftan yapsam daha iyi olacak. Sürekli karıştırıyorum çorbamı.
Gördüğünüz gibi hiç kesilme olmadı. Terbiyesinden alıp çorbanın suyundan terbiyesini eklediğim için güzel bir şekilde hiçbir kesilme olmadı çorbamda. Şimdi birazcık daha kaynatıyorum. İçine şöyle çay kaşığının ucuyla karabiber koyuyorum. Ve tuzunu ekliyorum. İsterseniz içine didiklenmiş tavuk parçaları da koyabilirsiniz. Ben bugün koymadım ama normalde koyarım aslında. Böyle de güzel oluyor ama sadece bu şekilde de tüketebilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Şöyle hemen kepçemle karıştırıyorum. Ve yoğurtlu tavuk suyu çorbam hazır. Bugün sizlere tavuk suyu çorbası tarifi verdim. Terbiyesini yoğurtla hazırladım. Çok lezzetli bir çorba tarifi. Ben tavuk suyumu bütün bir tavuğu haşlayarak elde ettim. Daha sonra o tavuğu tavuklu pilav yapımında kullandım. Ama diyelim ki siz tavuklu pilav yapmak istemiyorsunuz. Sadece çorba yapmak istiyorsanız 2 tane tavuk budunu haşlayıp tavuk suyunuzu elde edebilirsiniz ve daha sonra o tavuk etlerini didikleyip çorbanızın içine katabilirsiniz. Ama ben bugün tavuğumun tamamını tavuklu pilav için kullanacağım için çorbanın içine tavuk didikleyip koymadım ama siz koyabilirsiniz. Ben şimdi çorbamı afiyetle sıcak sıcak içeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle için. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.